Hadi o zaman.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Ne? Devin. Aa ne güzelmiş.
Deviyen.
Toprak dedim ben de.
Toprak da güzel bir isim.
Ya bir gün elektrik çarpılacak diye korkuyorum. <laughs> Toprak o elektriği alırım. <laughs>
Ahmet.
Ne?
Ahmet.
Ahmet.
<laughs> Aklıma bir şey geldi.
Ama eski bir isim Nazif koy.
Nazif ama ben tahmin ettim dedim babasının ismi falan. Değil mi?
<laughs> Annemin dedesinin ismiymiş ama ben oradan bilmiyordum yani.
Öyle bir şey mi? Öyle.
Şey, manası güzel. Centilmen erkek gibi bir manası var.
Ha.
Kibar, nezaketli.
Nazif var. 40 yıl düşünsem aklıma gelmez.
Ya işte ben de 40 yıl düşündüm <laughs> aklıma geldi.
<laughs>
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Derin. Ne?
Bak bir harfli, bir harfli.
Derin.
<laughs>
Nasıl kadın erkek olur yani.
Biz onu şey düşündük ya, hani kız da olsa erkek de olsa şey yapar diye düşünmüştük.
Kız oğlan Devin. Ha, evet ama.
İkisi de aynı.
Derini de bir düşünün. <laughs>
Derin de olabilir. Derin, devin. Aslında ikisini birden koyalım.
3, 2, 1. Neymiş?
Güneş.
O ne?
Şeyma.
Seyma yazıyor da.
Aa pardon, kuyruğunu unutmuşum.
Şeyma ne demek bilmiyorum.
Şeyma şey demek galiba. Ya ben de bilmiyorum. İsmi anlamını bilmiyorum. Öyle tahmin <laughs> olaraktan attım yani.
<laughs> Ne?
<laughs>
Ajan. Müdür.
Müdür de benim çok gerçekten hani sevmediğim ama kullanıyorum nedense ben.
Sevmez mi? Ajan.
Ajan, ajan ne haber? İyidir ajan, senden ne haber?
<laughs>
Ajan, ortağım, müdür.
Ortağım da kötü evet ya.
Ortağım, yeğenim.
3, 2, 1. 3.
Bence bu ya.
5, 4, 3, 2, 1. Ya bu sesleniş değil mi?
Genel olarak Kankeyto'yu sevmeyeceğini düşündüm.
Bayan. Evet sevmem.
Bayan.
Ya bayan en sevmediğim. <laughs> Sesleniş gerçi.
Bayan. Bayan, pardon bayan.
Evet hanımefendi, hanımefendi varken, hanım varken.
Bayan. Evet, hanımefendi.
Abiyi sevmiyorum ben.
Abi.
Abi.
Abi niye ama ya?
Ay hele kadınlar kullanınca daha bir böyle.
Evet, kadın da biraz pek hoş durmuyor.
Abi.
Abi, abi, abi.
Ya da bana söylen. Abi.
1 lira var mı?
Şeyi de çok sempatik buluyorum. Abicim. <laughs>
Abi. <laughs> Ben de müthiş en sempatik bulduğum kelime abicim.
Abicim şimdi. Şimdi abicim aldık şimdi.
Abicim. <laughs>
Ondan sonra abicim. Romantik komedi.
Evet ya, bu çok şey bir şey ama öyle ya.
Akmıyor ya bir de o filmler değil mi?
Hepsi aynı bir de onların.
Hepsi aynı aynı.
Gerçekten hepsi aynı yani.
Hak veriyorum yani.
Hani oradaki oyuncuları al o filme koy.
<laughs> Ha.
Filmin yarısını kesip başka yere yapıştır falan, hiçbir şey fark etmeyecek değil mi?
<laughs> Fark etmez.
3, 2, 1. Fantastik severiz canım.
Fantastik ama aksiyon fantastik anlamında ben.
O ne anlam?
Ninja kaplumbağalar gibi.
Sen kitapçılarda şey bölümleri var. Aksiyon romantik bölümleri var kitap.
Aksiyon, aksiyon, aksiyon bilim kurgu, fantastik kurgu bilim, komedi, şey, korku.
Aksiyon fantastik. Bilim kurguda severim onları da aksiyon severim. Yani çünkü artık o kadar alıştı ki göz. Böyle çok fazla aksiyon filmi var herhalde.
Buf, buf, evet.
Yok kovalamaca sahnesi bilmem ne falan.
Bütün filmler aksiyon zaten neredeyse.
Ha işte çok sıradan geliyor. O yüzden sıkıcı olduğu için dedim. Yoksa iyileri var tabii.
Ben de buraya Q ile fantastik yazdım ama tutturamadım.
Fantastik.
Yep.
3, 2, 1.
Çukur.
Neresi? Aa, ben de çok severim oraları.
Ayvalık Cunda. Zaten çok yakın. Aynı yer.
Hiç aklıma gelmedi.
Hem yakın olduğu için gidiyorum.
Evet.
Benim orada gizli yerlerim de var. Denize girmelik.
Geziyorsun değil mi? İşte geziyorsundur, doğayı da yaşıyorsundur diye Olimpos dedim ama.
Evet evet.
Olimpos demedim tabii. Olimpos dedim ama.
Olimpos'u da seviyorum. O kısmı da seviyorum. Kelebekler Vadisi olsun, Adrasan olsun, Kabak olsun.
Evet. Oh.
Oralar da güzel.
Çeşme'ye hiç gitmedim. <laughs> Hayatımda gitmedim ya.
<laughs> Ben de gitmedim ya. O yüzden <laughs> Çeşme yazdım.
Ölüdeniz.
Ölüdeniz. Ölüdeniz güzel bir yer evet.
Çarşaf gibi deniz.
Ama biraz şeydi sanki ya. Ben gittiğimde böyle ne bileyim bulanık gibiydi suyu.
Yo berrak. Baya.
Arka tarafı mı? Deniz tarafı mı?
İşte ha şey bir lagün mü deniyor oraya bir yer var.
İç tarafı mı?
Orası efsane. Küvette takılıyor gibisin. Tedavi gibi şeyde sessiz ormanın içinde.
Evet ya çok güzel bir yer. Orada kano yapmıştım ben. Çok çok güzeldi.
Güzel bir de.
Böyle bir gün falan gezmiştim.
Ha, aa.
Ellenmiş ve lavabonun kenarına konmuş sabunlar özellikle hani tanımadığım bir yerdeyse ve dışarıdaysa ben şey yapamam yani.
Ne yapacağız? Her seferinde yeni sabun mu?
Yani şöyle oluyor, mecbur kullanıyorsun. Şey değil mesela evde değil. Ki Allah'tan sıvı sabun diye bir şey çıktı. Yani çocukken falan çok zorlanıyordum ben ya.
Ah, hasta bu adam. <laughs>
Dokunamıyordum gerçekten böyle <laughs> delirerek falan elimi yıkıyordum falan.
Aa.
Çok mecbur kalınca.
Eriyen bir şey o suda zaten eriyor gidiyor onun kirli
Ama işte o görüntüsü ve şeyi o bilmiyorum ya nedense bende bir tiksinti uyandırıyor.
Evet, tanıdığım bir doktor var. <laughs> Onunla mesela uğraşmak istemiyorum ya.
Değil mi o böyle fermente oluyor falan böyle bir süre sonra kapağı açınca böyle öf diye böyle bulut şeklinde kavun karpuz kabuğu, balıkla birlikte combo üzerine şey salata artığı, sirkeli <laughs> çay tamam böyle.
Hele bir de yemek falan varsa içinde bozula bozula. Tencere yemekleri falan da fena olur. Ay tamam. Çay dök üstüne tam oldu. <laughs>
O sana canlansın. Merhaba abi.
Ah.
Ben çöp.
Biz Serdar'la bu kadar tanıyoruz birbirimizi. Aman diyeyim siz <laughs> böyle yapmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bye bye.